Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ta çok değişik bir şey yapacağım. Daha şuna bana bir izleyelim. Bu üçler mi bilmiyorum abi. Üçlemeyebilir. Gerçekten üçlemeyebilir. Şimdi o kraliçeyi alırsan zaten bu ev rahat diyorum sende. Lütfen. Kaç yıldırımını salmadın? Bak şuna salsa abi. Evet. Tamam, şimdi o elektro onu halledecek. Ölmezse halleder. Tamam. O yıkıldı. Şu anda karşısındaki tek karşılama var. İç çayları onlar da zaten ölmek üzereler. Üçlendi. Hı hı. Hı hı. Rahattı. Kolaydı. Ve üçlendi. Üçlendi. Hadi, hadi vur, barbar kral. Hadi, hadi vur, barbar kral. Evet, üçlenecek. Ben şimdi yapmak istediğim şeyi yapayım. Klan kalem dolu. Valkür büyücü var. Şimdi on beş kupa sonra şu tatlı zaferi yapacağım. O tatlı zaferden yüz yirmi beş bin iki yüz elli kupa kastıktan sonra diyor ki size hem bin X P hem de dört yüz elli taş vereceğim diyor. Arkadaşlar arkadan ses gelirse gerçekten çok özür dilerim. Zaten bir tane saldırı yapacağım galiba. Yok. Abi hatta ben kapıyı da kapatayım. Tamam, buna da alacağım. Abi kapıyı kapatayım da geleyim. Tamam. Ayağım. Ayağıma toka battı. Ama tel. Neyse, birkaç okçumuz eksik girdik. Şimdi. Abi bak, büyücü kulesini aldım çünkü zaten havanı bir level. Hemen salmayalım klan kalemizi, bir bekle. Şimdik, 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 şimdik. Şimdik, şimdik, şimdik. Olmazsa salmayı düşünüyorum valkürleri falan. Şurada salmam daha mantıklı olabilir.
on dokuz kupa tamam. Ya on dört çı ya on dört kupaysa çıldırırım dedim. Kupaya baktım on dokuz. Tamam. dört yüz elli taşım cepte. Üçlersek cepte. Hatta o, o okçular köy binası alırsa cepte. Allah köy binası okçular halledin. Oldu. <sighs> Yine de üçlemek istiyorum. Ganimeti de tatlıydı çünkü galiba. Dur. Evet. Çok inat olmuştum aslında ona. Üçlendi. O okçular niye oraya doğru uzat, uzattı ki? Evet. Şimdi gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. on kırk beş tane okçu gideceğim abi. kırk beş. Tüm barbarları da bastım. Tamam. Bakın. Şunları okçu yapalım. Tamam. Biz niye hep böyle yapıyoruz? Ya bu arada yüz altmış sekiz lig madalyası da cepte şu anda buradan. Bakın kaçıncıyız? Beşinciyiz. Beşinci lig. Bakın altın ligdeyiz. Altın ligde beşinci lig yüz altmış sekiz lig madalyası abi. Kılıçsa bir free'ye dalmış ve olan olmuş abi. Abi sabır abi. Şimdi ben hiç oyalanmadan karşım buralarda bir yerlerde olmalı. Neredesin? dört yüz elli. Abi bir iki yüz kupa daha varmış. Evet. Vurdum kalksın. Ben hemen geliyorum. Klan kalem gücü zaten dolu. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Ordum eğitimine kadar. Ben böyle Clash Royale oynayayım birazcık. Bunu koy alalım. Bunu koymadan önce bir altın gecenince bakalım da. Abi şu aynayı açmam bugün oldu denebilir. Ben yaptım bunu sakız. Madencimi açmak istiyorum. Yani hazır buna da kart çıkmış.
Ben kıvılcımı salayım da madenciyi alayım dedim. Kıvılcımda çünkü bir karton var. Motor kardeşi yanmış. Kardeş. Hı, istek günlerinden tabii ki siz de anlamışsınızdır bence. Destansı pazar. Kıvılcım kıvılcım. Peki. Tabii ki hayır. Madenciye verebilir misiniz biriniz bana? Yani bir kişi bana madenci verse ona kıvılcım açarım. Ya bu arada kupam bitmez zaten çünkü tüm kupalarımı düşüyor. Abi inşallah. Oh benim önümde. Abi bu prenses de bugün aldım. Lafız tomruğum zaten duruyor.
Kapıyı niye kapatıyor?
Sessiz olabilir misin? Video çekiyorum çünkü.
Ha tamam. Arkadaşlar abone olun.
Kapıyı kapatır mısın?
Gerek yok.
Kapıyı kapa. Ses geliyor. Neyse.
Kapatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya bir prens atmaz mıyız?
Atarız. Abi sen mi oynuyorsun ben mi oynuyorum belli değil ya. Prens atmış ben yokken. Şimdi sessiz ol çünkü videodayım. Ay katı.
Bir gidiyorum.
Abi. Green'lerin yeni bölümleri de çıkmışken prenses birazcık geç gösterelim ayrıca. Ben çok video çekmeyi planlamıyordum aslında. Yine de bir tane çekelim dedim. Canım çektiği için de çektim. Yoksa
Arkadaşlar bu arada şey ben Gacha Life'da istek videosu çekeceğim. Bu videonun altına yazar mısınız Gacha Life'da neler yapayım yani? Random karakter mi dersiniz artık? İşte kafanıza göre bir şeyler değil.
yorumlara Gacha Life'da ne isterseniz yazın, yazayım hatta başlığa da.
Yok öyle bir şey yaz.
dört yüz elli taş kastım Clash, Clash of Clans'ta yazayım mı?
Kastın mı cidden?
Kasmadım tabii ki. Görev yapıyorum.
Kastıysan yaz.
Kasmak için kasıyorum şu anda videoda. Biliyorum bu Clash Royale. Ama ordumun eğitilmesini bekliyorum.
Efsaneydi, efsaneydi, efsaneydi. Kıvılcım mı saldım ben?
Kıvılcım saldın diye efsane olmuyorsun.
Kıvılcım efsanevi bir kart.
Onun için mi dedin?
Aslında ondan da demedim. Ş- sadece şarkı söylemiş olayım dedim. Onun için de söyledim.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı cidden.
Çöp mantıklı.
Ya çok mantıklı deme ya.
Çöpe hayır demem.
<laughs> Arkadaşlar Green'lerin yeni bölümlerinde çıkıyor. Çöpe hayır demem.
Bilmeyenler için arkadaşlar söylüyorum. Greenlerin yeni büyük şehir maceraları süslü oyuncak.
Arkadaşlar reklam yapmıyoruz. Reklam yapmıyoruz asla. Hiç yapar mıyız?
Yani.
Aman aman. Hiç yapar mıyız? Şimdi aynamızı da salalım şöyle. O da bizim kalemizi paramparçık etmeden adamın kalesini paramparçık edelim. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Güzel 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 güzel, güzel olmuş. Abi. Niye açtın görüntüyü şimdi? Abi niye açtın? Kapa şu görüntüyü. Kapa. Da ben o devi görmedim hiç. Nisanur abla senin yüzünden yenildim be.
Arkadaşlar. Nisanur ablam geldi odaya, dağıttı her yere. Ha ha ha.
Hayır, görüntüyü açtı. Onun için.
Hayır yapma.
Kardeşim kapa görüntüyü Nisan abla.
Gerek yok, böyle oyna işte.
Yataydan da oyun oynayacağım biliyor musun değil mi?
Olsun. Neyse arkadaşlar.
Abi kupam gitmiyor zaten. Çünkü zaten kupam gidemez. üç yüz altmış kupadayım. Kupam gidemez. Layla abla. <laughs>
Arkadaşlar bu arada görüntümü merak ediyorsanız yorumlara yazın. Yani göstermeyeceğim. Merak ediyorsanız yazın.
Kardeşim şimdi oradaki tacın canına bakmak istiyorum. Onun için şu görüntüyü bayağı bir küçültelim.
Saç rengimi falanımı filanımı söylerim.
Efsane. Ne yapıyorsun?
Bla.
Ya ne yaptın la?
Arkadaşlar da şöyle yapalım. Ben yokum. Ay pardon.
Şu anda doğrudaydı. Be friends.
F R I E N D S.
Kocuğum bari arkadaşla oyun açsaydın ya.
Ben çıktım.
Bye. Like atın.
Like atın. Abone olun. Sakın unutmayın. Çünkü ya üç ya dört ya beş aboneyiz. Arkadaşlar ya bir ya üç ya iki ya üç ya dört ya beş ya altı ya yedi ya sekiz ya dokuz ya on ya on bir ya on iki ya on üç ya on üç ya on dört ya on beş ya on altı. Aa, yeniliyor muyum? Neyse. Benim ordum kesin kalkmıştır. Bakın zaten mesajını da atmış. Atmış mı? Köyümün iyice tarafından baskısını yapılıyormuş şu anda. Şu görüntünü. Şu, şu görüntüyü. Şöyle bir şuraya alayım. Oh be. Rahatladım. Kay döndür şimdi. Bip. <laughs> Oldu. Bir de şöyle bir küçült. Karşım köyden sekiz dalmış. Ben şu görüntümü bir ayarlayamadım be. Heh. Ayarladım. Köyümü üçlemişler. Hala ben iyi diyorum. Üçlendim ya. Koçum bari az olmaz mı? Gözünün yaşına baksın. Bir tane mi bile görmüyoruz? Ya Layla abla be. Git, gidiyorsan git. Geliyorsan gel. Abi bak, bun krala dalıyorlar. İyi.
İttiriyorum.
Tamam kal. Ben şu mobile'ımı bir şuraya koyabilir miyim? Evet, bir tane deprem lazımmış buraya. Çünkü bakın şuna canı gıdım.
Çünkü ne?
Çünkü demedim ki, çünkü dedim.
Çünkü ne?
Öyle demiyorum. Abi saldıran da ablamların grubunun adıymış. Neyse, Layla ablam anladı daha doğrusu.
Arkadaşlar bu arada Brawl Çılgınlığı'na da abone olun.
Bir de like atsınlar. Ik ın ık ın şu sekizinci yıl pastasına dokunmak istiyorum. seksen ikide kalacağını gösterdi şimdi. Ne? Ne? seksen iki yapacak bir yıldız galiba. Yok, köy binasını alacak, bitecek. Şuradaki çatışma daha iyi bence. Hemen şöyle bir göstereyim. elli dokuzda internetim kastı. Adamların interneti kasmıştır diye düşündüm. Benimki kasmış.
Arkadaşlar bu arada yakında el işi videosu diye bir video gelecek.
Sen mi çekeceksin?
Hı hı.
Yoksa anneme mi çektireceksin?
Ben çekeceğim.
Hı. Abi annem sana el işi öğretmeyi öğretmeyecekti ama.
Başlık da el işi videosu olacak.
Boyacı dondurma abi. Güçlendin. Kandırdım.
Yarim.
Üçledi. Alfa kralı üçledi. Üçledi. Nokta. Şimdi aynen. Ordum eğitilmiş. Bir eşleşme bul diyelim de kupa kas. Kupalıya girelim. Yoksa niye biz bu orduyu bekledik? Aha. on yedi kupa. Kötü. Ama yine de dalınır. Yani. Yine de dalarım. Şuradan ikisine de vuruyor. Gömdüm bir tane daha yıldırıma. Bir tane daha gömdüm. Çok iyi. Şimdi tam şu ortaya atmaya çalıştım. Ve üçüne birden vurdu. Bir dakika, klan kalesine bakalım. Tamam, klan kalesi boş. Klan kalesini içeriye koymuş. O birazcık sıkıntılı olabilir cidden. O büyücü kulesi de benim klan kalem nereye gitti ha? Adam daldı ona gitti be. Hadi be. Keşke uykuda yapsaydım klan kalemi. Arkadaşlar ben bir zamanlar klan, klan kalesine bir şey almayı da bilmiyordum. Ve bir zamanlar süper büyücünün falan değerini bilmiyordum. O zamanlar süper büyücü falan istiyordum. Klan kalem niye boş diyordum. Çok kolay gelen bir şey sanıyordum tabii ki o zamanlar. Ama bir klanda bir keresinde ben arkadaşlar bir keresinde klan kaleme süper barbar almayı becerdim. Onu da zaten Goblin yolunda kullandım. Yani birazcık saf bir hareketti bence.
Abi üçlendi, üçlendi, üçlendi. Süre yeterse üçlendi. Ya da mega şu, tam bak şu şunların arasına bir, tam şu okçulara bir tane mega mayın yapışsa süreden giderim abi. Çünkü orada tüm okçular işi girmeli. Oradaki üç barbara gitti, o ya tuzak. Üçlendi. on yedi kupayı. Arkadaşlar ayağımla oynuyorum şu anda. Ayağımla oynamak ne kadar zor. Evet önce şöyle bir. Şu an ayağımla oynuyorum. Hmm.
Ne yapayım?
Bakmak istemez miydin?
Gerek yok.
Niye? Abi alfaya dalıyorlar. Ben niye böyle bir şey yapmışım?
Arkadaşlar bu arada Brawl Çılgın'ına da abone olun.
Aynen.
Arkadaşlar merhaba, ben geldim.
Like attım.
Arkadaşlar ha bu arada şey söylemeyi unuttum. Eğer yüz abone gelirsek size yüzümü göstereceğim.
Göstereceğim.
Göstereceğim. Göstereceğim.
Arkadaşlar o zaman daha önce hiç anlayamadığınız ama bence anladığınız bir şey an göreceksiniz. Değil mi?
Nasıl anlayacaklar ki? Aman boş verin arkadaşlar siz Yusuf'u. Yusuf Yusuf işte.
Brawl çılgınlığı izlesinler de görsünler o parkı.
Nisanur abla mı diyorsun? Neden? Ama neden fark var? Çünkü o videoları çekerken daha çok küçüktü. Sesi değişti arkadaşlar. Bir boğaz grip.
Yo, grip falan değil.
Grip ya. Sesi kısıldı.
Grip falan değil. Ha.
Şu an anlıyor Yusuf. Günaydın.
Günaydın. Günaydın Bird. Abi. De ben bu level kışlama niye böyle bıraktım? Abi. Kral dalınmaz be. Dalana helal olsun. Abi ben şöyle bir şimdi bul diyorum abi. Çok da kasmadım. Uf of yastığına sarılıp bir tur oynayacağız. Bir tur oynayacağız da.
Arkadaşlar hazır top arabasını dün ikiye basmışım. Bugün de basılmış. İkinci şans yeteneğini açmış. Şöyle bir şöyle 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 basalım hepsini şöyle bir. Ay! Orada kaç tane kaybettim. Savaş makinesinin biraz daha canı gitsin. Tamam, şurada bir tane özelliğini bastım. Çünkü duvara takılabilir. Kışlaya gidiyor. Oradan ya ezere ya da savaş makinesi. Sen ne zamandır böyle bir şaht kayma yapıyorsun? Layla abla gel göstereyim. Bak buradan gitti.
Nisan, Nisanur. Layla şu anda başka şeyler yapıyor.
Ha. Ben niye hep sizi karıştırıyorum Allah aşkına ya.
Ark <laughs> Yine boğaz. Arkadaşlar <coughs> sesim gelmez günü. Yusuf'a bir şey söyleyeceğim. Yaklaş Yusuf.
Pısır pısır kısır kısır pısır pısır kısır kısır zaten çıldırıyorum.
Arkadaşlar ailecek bir şey ondan söylemiyorum yani.
Ya. Neyse abla ya.
E, ne yapayım öyle. Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük tamam Layla konuşsun. Benim boğazım çok kötü. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun o zaman.
Hayır olmasın.
Olsun Yusuf. Kaç dakika sürdü?
yirmi iki dakika olmuş, tamam. Bu kadar olsun.
O zaman hoşça kalın.
Bir e-mail için zaten ben bu videoyu yüklerken bir tane daha çekebilirim.
Hoşça kalın. Bay bay.
Ama bugün bugünkü videoda şu kupa talihsizliği beni gerçekten üzdü de Valkür Valkür büyücü de salsanız saldılar, çok iyi.
Hadi görüşürüz.
O zaman birazdan bir video daha atabilirim belki.
Bay bay.
Bay bay.